Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Bitcoin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. F T X iflasını Haziran'da bilen isim, Bitcoin bu diplere düşecek. North Star Charts nokta com'un kurucu ortağı Patrick Karim, son zamanlarda, özellikle F T X düşüşü nedeniyle ivme kaybı yaşayan kripto paralar hakkında konuştu. F T X'in iflasına yönelik önceki açıklamalarını da gündeme getirdi. Karim, Bitcoin için yatay hareket beklentisinde olduğunu açıkladı. Teknik analist, Bitcoin için yatay eziyet süreci bekliyor. Patrick Karim, kripto para birimleri hakkında konuştu. Karim, önümüzdeki birkaç yılın Bitcoin için düz kalmaya devam edeceğini düşünmekte. Bu nedenle önümüzdeki sürecin yatay bir eziyet olabileceğini açıklıyor. İçin yanlamasına bir eziyet olabileceğini söyledi. Karim, aşağıdaki ifadeleri kullandı: Bitcoin, muhtemelen bu süreçte on bin dolar aralığının altına düşecek. Ayrıca S P X veya Nasdaq emtialardan sermaye akışını toplayabilene kadar uzun süre böyle kalacak. Kesinlikle en az bir veya iki yıl yatay eziyet olabilir. Teknik analist Karim, borsaların dibi görmesinin yaklaşık on yıl sürebileceğini ve yatırımcıların uzun vadeli bir ayı piyasası içinde olduğunu ekledi. S P X'in enflasyona karşı gerçekten dip yapması iki bin otuz biri bulabilir. Büyük buhranda olanları tekrar edersek hatta, iki bin otuz bir, iki bin otuz beş veya iki bin kırk bir olabilir. Uzun bir zaman alabilir, diyor. Ayrıca, tüm bu ralliler benim için ayı piyasası rallileri, diye ekliyor. Bitcoin'in fiyatı yüz bin dolara gidecek mi? Bazı analistler, Bitcoin'in iki bin yirmi dört yılına kadar yüz bin dolara ulaşması beklentisinde. Ancak Karim, böyle bir fiyat etiketine yüzde bir ila beşlik bir olasılık değeri atıyor. Karim, ayrıca bazı B T C sahiplerinin yok edilmesi gerektiğini belirtti. Bitcoin'in mevcut durumda bir balon olduğuna işaret etti. Karim, şu ifadeleri kullandı: bunu duyduğumda, bu aşamada tamamen saçmalık. Analistler, olasılıkları oynamıyorlar. En azından bunu bir grafiğe koyun ve bana bunun mümkün olduğuna dair bazı nesnel kanıtlar verin. Heyecan neredeyse bitti, zirvedeki Bitcoin'de, lazer gözler falan vardı. F T X çöküşü, tahmin edilebilirdi. Karim, bir zamanlar dünyanın üçüncü büyük kripto borsası olan F T X'in çöküşünden de bahsetti. Karim'e göre çöküş, yatırımcılar, dikkatlerini F T X'in yerel token'ı olan F T T'ye vermiş olsaydı tahmin edilebilirdi. Analist, F T T, Kasım iki bin yirmi bir ve Aralık yirmi birde on iki aylık hareketli ortalamasının altında kapandı, dedi. Momentum yavaşlıyordu. Momentum yavaşladığında, risk altında olduğunuz için dışarı çıkarsınız, diye ekledi. Karim, teknik analizine dayanarak, Haziran iki bin yirmi ikide F T T'nin bir saatli bomba olduğunu iddia ettiğini söyledi. Son altı aydır F T X tokenını tutmak için hiçbir sebep yoktu, dedi. Grafiklere bakın, kanıtlara bakın, diye ekledi. Umarım bu videodaki bilgiler Bitcoin'de yatırımı olan veya Bitcoin yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.